Zamanların en iyisiydi, zamanların en kötüsüydü. Hem akıl çağıydı, hem aptallık, hem inanç devriydi. Hem de kuşku, aydınlık mevsimiydi. Karanlık mevsimiydi. Hem umut baharı hem de umutsuzluk kışıydı. Hem her şeyimiz vardı, hem hiçbir şeyimiz yoktu. Hepimiz ya doğruca cennete gidecektik ya da öteki yana. Sözün kısası şimdikine öylesine yakın. Bir dönemdi ki kimi yaygaracı otoritelerde bir dönemin iyi ya da kötü fark etmez, sadece daha sözcüğü kullanılarak diğerleriyle karşılaştırabileceğini iddia ederdi. Her iki ülkede de halkın açlığı pahasına karnını doyan soyluların her şeyin ilelebet böyle güllük gülistanlık devam edeceğine dair bir inancı vardı. Evet, aslında bu kitabın her şeyiyle özetleyen İki Şehrin Hikayesi dediğimiz sözler giriş cümlesiyle başlamış oluyor.